Dedem, insafın kurusun ya. Bu kaçıncı çift Allah aşkına ya?
Hadi hadi.
Ya arkadaş, dünya güneşin çevresinde bir tur dönüyor diye kırmızı don giymek nedir ya? Noel Baba nedir ya? Tamam, Noel Baba dediğimiz kişi de sakallı, aksakallı bir emmimiz, sevimli bir kişi. Bizde yaşlıya hürmet sonsuz. Ama bacadan girmek nedir ya? Ya sen çalsana kapıyı, biz sana kapıyı açalım, bir tarhana çorbası verelim. Ho ho ho, ho ho ne ya? Ho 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 ya. O kadar komik mi bu hayat ya? İşte bunların hepsi bu küreselcilerin bize dayatması hacı abi. Emperyalist sistem, anladın mı? Hani para dönsün, insanlar alışveriş yapsın bu. Ya benim bir tane arkadaşım var Salim. Bu olan Malatya Pötürgeli hacı. Adam kondüktör demir yollarında. Karısı okuma yazma bilmiyor. Ama evlerinde bir tane Noel ağacı var ya. Çam ağacı var evlerinde, lambalı çam ağacı var hacı abi. Bu nedir? Aklım almıyor benim, artık kafayı yiyeceğim ya.
Aga sen kimle konuşuyorsun?
Küreselci gundillerle konuşuyorum hacı abi. Adam diyorum Pötürgeli diyorum. Karısı okuma yazma bilmiyor diyorum. Evlerinde Noel ağacı var diyorum ya. Ohoho diyorum sana diyorum ya. Arkadaş ben bu işi anlamıyorum. Sen bu adama sor. Keloğlan'ı sor bilmez. Bu adama sorsan Nasrettin Hoca'yı bilmez. Ama arkadaş Santa Claus'tan dilek dilemeyi biliyor ya. Neymiş efendim, yeni yılmış, yeni umutlarmış, yepyeni başlangıçlarmış. Yeni yıla nasıl girersen öyle gidermiş. Yok ya.
Aga, dilekte mi dilemeyek ya?
Dileme hacı. Dilek de dileme. En azından Noel Baba'dan dileme. Ondan sonra yatırlara çabut bağlayanlar gerici oluyor. Ama efendime söyleyeyim Santa Claus'tan dilek dileyip ondan sonra neticesine kırmızı donu giyip yeni yıla girmek efendim modernlik oluyor. Böyle başlayayım öyle modernliğe ya. Benim de burayı aklım almıyor işte arkadaş. Ho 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 diyesim geliyor ya.
Aga ben bu sene yeni yıla girmeyeceğim galiba.
Ho ho ho. Girmeyek mi lan? Ha? Protesto edek mi dedem?
Aga, lan 2015'ten ne hayır gördük de 2016'ya gireceğiz. Ben de girmiyorum lan yeni yıla.
Ho ho ho. Güzel. Ho ho ho.
Babayı aradım ulaşamadım. Haberiniz var mı? Duymadınız galiba. Baba yok diyorum.
Ya bir işi vardır. Çıkar gelir bir yerden.
Ya ben başlayacağım sizin tribinize, tavrınıza ya. Kaç kere aradım cevap vermedi adam. Ulaşamadım, merak ediyorum. Ya bir şey söyleyin, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz.
Ya kızım niye kafa ütülüyorsun? İşi vardır gelir. Hem sen değil misin her şeyi bilen? Bize niye soruyorsun? Hadi ortamı bozma.